Merhaba, bugün sizlere fazla zamanınızı almayan harika bir börek tarifim var. Bir tane yufkamı küçük küçük doğruyorum arkadaşlar. Bayat bir yufka da olabilir, fark etmez. Bugün bir kabak, bir patlıcan ve bir adet yufkadan çok lezzetli, hamur kullanmadan, un kullanmadan börek hazırlıyoruz. Bu şekilde kuruyan yufkaları değerlendirebilir, harika bir börek hazırlayabilirsiniz. Yufkalarımı doğradım ve bu şekilde açıyorum arkadaşlar, dağıtıyorum. Basit, çok lezzetli, harika bir tarif oluyor. Beş çayına, kahvaltıya bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yufkalarımı bu şekilde açtım ve geniş bir kabın içerisine alıyorum. Yufkaları aldıktan sonra bir adet orta boy patates ve bir adet kabağımı yufka inceliğinde olacak şekilde doğruyorum arkadaşlar. Videoda görmüş olduğunuz gibi böyle bir aparat varsa veya patates soyucu varsa kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Tabi isterseniz rendeleyebilirsiniz de, tamamen isteğe bağlı. Patates ve kabağımı bu şekilde doğradıktan sonra onları da yufkanın üzerine alacağız. Sizler beni bu tarifi ilk defa izliyorsanız lütfen henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Çok hızlı, çok lezzetli, harika bir börek tarifi oluyor. İnanın yemelere doymayacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi patateslerimi bu şekilde doğradım ve yufkaların üzerine alıyorum. Aynı şekilde kabağımı yıkıyorum ve aralarına çok az keserek onu da aynı şekilde doğruyorum. Videoyu sarmadan izlerseniz püf noktaları kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Baş ve sap kısmını aldıktan sonra kabağımı bu şekilde şeritler yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra doğramaya başlayacağız. Daha önceden kabağımı yıkamıştım zaten. Hızlı bir şekilde doğrayalım. Bu tarifi ilk defa gördüysen lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Hızlı bir şekilde kabaklarımı da doğradıktan sonra onları da yufka ve patatesin üzerine alıyorum. Eğer rendelerseniz arkadaşlar mutlaka suyunu sıkmayı unutmayın. beş dalda maydanoz ilave ediyorum. Maydanozları da küçük küçük doğruyorum.
Çok pratik bir börek oluyor arkadaşlar. Kurtarıcı tariflerden bir tanesi. Çayınız demlenmeden yemeğe hazır. Sebzeleri ince doğradığımız için hızlı bir şekilde fırında pişiyor zaten. Tabi isterseniz bu tarifi tavada da hazırlayabilirsiniz. Kıyılmış maydanozu ilave ettikten sonra üzerine üç yemek kaşığı lor peyniri ilave ediyorum. İsterseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Ardından çeyrek çay bardağı sıvı yağ, damak tadına göre tuz, pul biber ve karabiber ilave ediyorum. iki adet yumurta. Karıştıralım arkadaşlar. Her tarafına yumurta ve yağ gelsin, baharatlar da dağılsın. Beni bu tarifi ilk defa izliyorsan, henüz kanalıma abone değilsen abone olmayı, yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri zilini açmayı unutmayın. İyi bir şekilde karıştıktan sonra borcamın tabanına yağlı kağıdımı seriyorum. Hazırlamış olduğum börek harcını da tepsime alıyorum arkadaşlar. Ve tekrar üzerini düzeltiyorum. Çocuklarınız da çok seveceği aşırı lezzetli bir tarif oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Deneyenlerden yorum ve görüşlerini mutlaka bekliyorum. Bu şekilde dağıttıktan sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında üzeri hafif kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz arkadaşlar. Daha sonra da üzerine biraz kaşar peyniri ilave ettikten sonra peynir erine kadar tekrar fırına gönderiyorum. Ve dilimleyerek böreğimi servis yapıyorum. Ben fazla peyniri kızartmadım arkadaşlar. Erimesi yeterli oldu. Unla hamurla uğraşmadan aşırı pratik harika börek oldu. Kolay bir şekilde servis yapabileceğiniz doyurucu bir tarif. Sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Kıvamı da oldukça iyi. İnanın herkes bu böreği çok beğenecek. Kıvamı da bu şekilde. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.